Hocam bu ağlar yirmi dört hocam.
Yaklaşık otuz yıldır Van Gölü üzerinde balıkçılık faaliyetini sürdürmekteyim. E, balıkçılık bizim için bir ekmek kapısı. Biz balıkçılık bu mesleği e, yani ekmek e, evimize ekmek götürmek için yapıyoruz. Çocuklarımızı e, bu işle okutuyoruz, okuttuk. Yani benim e, üç çocuğumu okuttum. Tabii bu mesleği yapar, yaparken evime ekmek götürerek bu işi yaptım. Tabii ki bizler için zor bir yani meslek. Herkes bunu bilip bilmiyor ama biz genelde sabah saatlerinde çok erken saatlerde saat üç ile dört arasında kalkıp e, balığa çıkar ve saat en geç dokuz civarında limanda olup e, limanda da tabii geldiğimizde e, teknelerimizi temizleyip bakımını, yıkamasını yapıp evimize gidiyoruz. Meşakkatli bir iş, zor bir iştir. Gerçekten yani balıkçılık çok zor bir iştir.
Bu yıl e, üreme alanlardaki su debilerinin yüksek olmasından, e, ayrıca koruma çalışmanın başarılı olmasından dolayı Van Gölü'ne ve Erçek Gölü'ne yoğun bir yavru geri dönüşü beklemekteyiz. E, Van Gölü'nde seksen yedi adet e, ve Erçek Gölü'nde de iki adet olmak üzere toplam seksen dokuz adet kayıtlı balıkçı teknesi mevcuttur. Van Gölü'nde kış aylarında inci kefali balığı avcılığı zahmetli olmasına rağmen ancak avcılığın e, büyük bir kısmı bu aylarda gerçekleşmektedir. Bunun nedeni kış aylarında av veriminin yüksek olması, tüketiminin fazla olması ve balığın daha lezzetli olmasından kaynaklandığını düşünmekteyiz. Yazın e, balıkçılarımız e, avlanmaya çıktığında otuz yetmiş kilogram e, balık avlarken kışın ise üç yüz dört yüz kilogram ortalama balık avcılığı yapmaktadır. İnci kefali balığı Van Gölü havzasında on beş bin insanın geçim kaynağı olmakla birlikte ilimiz ve ülkemiz ekonomisine katkı sağlamaktadır. Van Gölü'nde ve Erçek Gölü'nde kayıtlı toplam seksen dokuz balıkçı teknesine bakanlığımız tarafından geleneksel kıyı balıkçılığı destekleme kapsamında her yıl destekleme ödemeleri yapılmaktadır. İlimizde kayıtlı balıkçılarımız yazın balıkçılığa çıktığında genelde gece iki üç sularında Van Gölü'ne açılarak ağlarını atmaktadır. Ve ertesi gün tekrar gece iki üçte giderek ağlarını toplayarak yaklaşık yedi sekiz saat su üzerinde balığını, ağlarını çekerek balıklarını toplamaktadır. Ve balıkçılarımız getirdikleri balıkları satarak ailesine, ailesinin ekonomisine katkı sağlamaktadır ve çocuklarını da bu balıklarla çocuklarının geçimini de ailesinin geçimini de sağlamaktadır.